Değerli arkadaşlar, Ali İmran suresinde İbrahim peygamberle alakalı bir ayet var. Meşhur bir ayettir. Burada İbrahim Yahudi miydi yoksa Hristiyan mıydı tartışması yapan müşriklere karşı bir cevap veriliyor ve onların cahil olduğu söyleniyor. Cahillikle suçlanıyorlar. İbrahim'in ne Yahudi ne de Hristiyan olduğu, onun Müslüman olduğu belirtiliyor. Buna da kanıt olarak Tevrat'ın ve İncil'in İbrahim'den sonra geldiği, dolayısıyla Yahudi veya Hristiyan olmasının mümkün olmadığı beyan ediliyor. Ama Kur'an da İbrahim'den sonra geldiği halde Müslüman olduğu iddia ediliyor. Buradaki tutarsızlıklara İbrahim'in Yahudi mi, değil mi, Yahudi değilse ne olduğu ile ilgili analiz yapmaya çalışacağız. İlk önce ayeti okuyayım. Şöyle deniliyor. Ey kitap ehli! İbrahim hakkında niçin tartışıyorsunuz? Oysa Tevrat da İncil de ondan sonra indirilmiştir. Siz hiç düşünmüyor musunuz? İşte siz böylesiniz. Haydi biraz bilginiz olan şey hakkında tartıştınız. Ya hiç bilginiz olmayan şey hakkında niye tartışıyorsunuz? Allah bilir, siz bilemezsiniz. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. Fakat o Allah'ı bir tanıyan dosdoğru bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Şimdi burada kurulan mantığın ne kadar hatalı olduğunu şuradan anlıyoruz. Tevrat ve İncil de ondan sonra gelmiştir diyor Cenab-ı Allah. Dolayısıyla onun Yahudi veya Hristiyan olması mümkün değildir analizi yapılıyor. Fakat devamında onun Müslüman olduğu söyleniyor. Biraz önce söylediğim gibi tıpkı Tevrat ve İncil gibi Kur'an da İbrahim'den sonra geldiği için mantıken onun Müslüman olması da mümkün değildir. Yok efendim işte bütün herkes zaten Müslümandı. Tarihin en başından beri, Adem'den beri herkes Müslümandı. Sadece dinlerin ismi değişti vesaire. Bu hikayeyi biliyorsunuz. Bu tarz bir savunma yapacaklardır. Bunun ne kadar komik, ne kadar tutarsız, tarihi verilerle, bilimsel verilerle, hatta dinler tarihi verileriyle uyuşmadığını defaatle söyledik. Böyle bir şey olsaydı şayet Yahudilik veya Hristiyanlık diye farklı farklı dinlerin oluşması mümkün olmazdı. Şayet Allah bir din gönderiyorsa ve bu Müslümanlıksa, bu Müslümanlık bozulduğunda, yok edildiğinde daha sonra gelen ikinci Müslümanlık olarak isimlendirilmek zorundaydı. Bu da bozulsaydı diğer gelen üçüncü Müslümanlık olarak nitelendirilirdi. Yani tutarlı olan bu. Yoksa Yahudilik diye bir din geldi, aslında onlar Müslümandı, Yahudi değildi demek kargaları dahi güldürecek saçma bir açıklamadır. Aynı şekilde Hristiyanlık. Dolayısıyla bu hikayenin sonradan üfürülmüş bir inanç olduğunu net bir şekilde anlıyoruz. Bu işin farklı bir boyutu. Bir de diğer boyutu var. Burada Cenab-ı Allah'ın Yahudiliğin ne olduğunu kavrayamadığını görüyoruz. O ne Yahudiydi ne de Hristiyan diyerek iki farklı dini burada ima ediyor. Yani Yahudilik dinine de mensup değildi, Hristiyanlık dinine de mensup değildi demeye çalışıyor. Oysa Yahudilik tek başına bir inanç değildir. Etnik kökenli bir inançtır değerli arkadaşlar. Yani Yahudilik aynı zamanda etnik bir kimliği tanımlar.
Bunu istediğiniz yerden araştırabilirsiniz. İsterseniz İslam Ansiklopedisine gidin, Yahudilik başlığına bakın, orada şu bilgiyle karşılaşacaksınız. Yahudilik dini inanç olmasının yanında etnik dini bir yapıya sahiptir. Yani Yahudilik etnik bir topluluğu tanımlar. Müslümanlık gibi bir şey değildir. Dolayısıyla burada Allah'ın o Yahudi değildir diyerek Yahudiliği sanki sadece bir inanç ekolüymüş, inanç grubuymuş gibi lanse etmesi bu Kur'an'ı oluşturanların bu konuda oldukça bilgisiz olduğunu bizlere gösteriyor. Zaten Yahudiliğe bakarsak, Yahudilik tarihine, adamların atası İbrahim. Kendi tarihlerini onunla başlatıyorlar. Dolayısıyla İbrahim'in etnik olarak bir defa Yahudi olması gerekiyor, bu zorunluluk. Ha yok Yahudiler palavra atıyor diyorsanız İbrahim'in hangi topluluğa gönderildiğini bilmeniz gerekiyor. Hangi topluluğa gönderildi? Kaynaklara bakarsak Kenanilere gönderildiğini görüyoruz. Ur şehrinde yaşayan Kenani toplumuna gönderildiğini ve peygamberliği de onlara karşı yaptığını görüyoruz bazı kaynaklarda. Yahudiler kendilerinin atası olduğunu ve Yahudi olduğunu belirtiyorlar ama farklı kaynaklar Ur şehrinde Kenani topluluğuna peygamberlik yaptığını belirtiyor. Peki Kenaniler Arap mıydı? Hayır. Müslüman mıydı? Hayır. Hangi dile sahiplerdi? Kenanice diline sahiplerdi ki Kenanice, yani Kenani dili Süryanice'nin bir lehçesidir. Arapça falan değildir. Bu detayları neden veriyorum? Çünkü Kur'an'da İbrahim suresinde şöyle söyleniyor. Biz her peygamberi kendi milletinin diliyle gönderdik. Yani İbrahim peygamber de kendi milletine gönderilmiş, onların dilini konuşan bir peygamberdi. Muhammed de kendi milletine, Araplara gönderilmiş, onların diliyle konuşan bir peygamberdi. İsa da bir Yahudi olarak Yahudilere gönderilmiş bir peygamberdi. İslam'ın mantalitesi budur. E o halde şunu sorgulamayacak mıyız? Şimdi Kur'an'da İbrahim ne Yahudiydi ne Hristiyandı, o bir Müslümandı deniliyor. Fakat hadislere baktığımızda şöyle bir detay daha görüyoruz. İbrahim Arap'tı. Neden? Çünkü Muhammed kendi soyunu İbrahim'e dayandırıyor. Peki bu doğru mu? Doğru değil, çünkü İbrahim peygamber Keldanilere gönderilmiş bir peygamber bir bilgiye göre, bir bilgiye göre Yahudilerin atası. Yani ya Yahudi etnik grubuna dahil ya da Keldani etnik grubuna dahil olması gerekiyor. Ve Kur'an'daki İbrahim suresindeki bu ayete göre zaten her peygamber kendi milletine gönderildiği için Arap olması söz konusu olamaz. Efendim işte İbrahim'in iki tane çocuğu varmış da İsmail'in soyundan gelenler Arapları oluşturmuş, İshak'ın soyundan gelenler Yahudileri oluşturmuş. Duyan da zannedecek ki İbrahim on beş yirmi bin yıl önce falan yaşamış. Hani Proto Türkler, Proto Moğollar, Proto Japonlar vesaire var ya, Türklerin, Japonların, Moğolların vesaire günümüzdeki etnik grupların tarihteki kökleri üzerine yapılan araştırmalarda bu tarz gruplar karşımıza çıkıyor. Mesela Sibirya'da Türklerle Moğolların birbirlerine çok yakın yaşadıkları, iç içe oldukları, daha sonradan ayrıldıkları Ve bu ayrılmadan sonra coğrafi olarak bölgeleri değiştiği için zamanla kendilerine farklı isimler taktıkları, bir kısmının Türk, bir kısmının Moğol olduğu, elbette ayrıldıkları için de genetik bağlamda da birbirleriyle pek alakaları kalmadığı için bu şekilde de ayrıştıklarını görüyoruz. Bunun gibi. Ama bu çok uzun bir süreçte oluyor. dört bin yıl gibi kısa bir süreçte bunun olması pek olası değil değerli arkadaşlar. Dolayısıyla tek bir atadan bahsediyoruz, İbrahim. Bunun bir oğlundan Araplar oluşuyor, bir oğlundan Yahudiler. Zaten Yahudilerle Araplar etnik olarak, genetik olarak birbirlerine çok yakın olan milletlerdir. Ama burada şöyle bir sıkıntı daha var. Bu mantaliteye göre İbrahim ne Arap'tı ne de Yahudiydi. Onların ortak atasıydı. E gönderildiği yer Keldani ise, Keldanilerin başına geldiyse Keldani'dir bu. E Keldaniler zaten Süryanilerin bir kolu, Aramilerin daha doğrusu bir kolu. Ve o zaman İbrahim Arami oluyor. Kenan diyarına gönderilmiş bir peygamber oluyor. Fakat onun yaşadığı dönemlerde semavi bir inanç yok. Mısır'da bir ara bir dönemler çıkıyor. Onun haricinde yok yani, çok tanrılı dinler var. Bunun yanında İbrahim peygamberin zaten biz hayali bir figür olduğunu biliyoruz. Bir tanrı o. Yani tanrısal bir motifle karşımızda duruyor. Aynı İsa gibi. İkisinin de hayal ürünü olduğunu biliyoruz. Yani tarihte bu figürler yaşamadı. Bize bilimsel veriler aşağı yukarı bu bilgileri sunuyorlar. Tıpkı Musa gibi. Bunların hepsi hayal ürünüdür. Bir Muhammed'in yaşayıp yaşamadığı konusunda farklı görüşler var, farklı kaynaklar var. Ama bunlara bu bölümde girmiyorum. Uzar çünkü video. Yani değerli arkadaşlar, toparlarsak bu ayette Allah'ın İbrahim peygamberin Yahudi veya Hristiyan olmayıp Müslüman olduğunu belirterek buna dayanak olarak sunmuş olduğu, çünkü Tevrat da İncil de ondan sonra gelmiştir önermesi oldukça hatalıdır, tutarsızdır. Çünkü Kur'an da İbrahim'den sonra gelmiştir ve İbrahim bu açıdan Müslüman da olamaz, Hristiyan da olamaz. Onun farklı bir inanç motifi olması gerekiyor. Ha İslam dinindeki herkes aslında Müslümandı teorisinin de ne kadar tutarsız olduğunu biraz önce açıkladık. Zaten tarihsel veriler bunu çok açık bir şekilde, özellikle dinler tarihi verileri ortaya koyuyor. Arkeolojik bulgular da ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu son derece tutarsız ve hatalı bir bilgidir. İkinci hatalı olan kısmı Allah'ın Yahudiliği etnik bir grup olarak görmemesi, sadece inanç grubuymuş gibi dillendirmesidir. Oysa Yahudilik daha eski dönemlerinde esasında daha etnik bir unsurdu. Hatta o kadar etnikti ki Yahudilerde ensest ilişki bile görülüyordu. Kendi tanrılarının çocukları olduğuna inanıyorlardı. Yani tanrı soyundan geldiklerine inanıyorlardı. Bu derece etnik bir kavramdı yani bu. Konuyla alakalı tefsirlere de girerdim ama muhtemelen oralarda da benzer tartışmalara değinilmiştir. Efendim işte müşrikler şöyle diyordu, ehli kitap böyle diyordu, bunlar doğru değildir. Ne Yahudidir, ne Hristiyandır, Müslümandır. Aynı teranelerin tekrar edildiğini göreceğiz ve video boş boşuna uzamış olacak. O yüzden bu videoda bunlara girmeye gerek görmüyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.